Anne bak ne yapıyorum.
Harika, aferin.
Aa, anne burada siren kafası var.
<gasps> Selena, çabuk buraya gel, çabuk. <gasps> Sanırım buraya geliyor. Şş. <gasps> Koş! Selena, beni bekle. Oh.
Don't you be afraid.
Ah, mükemmel. Oo. Oy, oy. Oh, ihtiyacım olan şey bu. Harika.
Scooter'ı nereden buldun? Başkalarının eşyalarını almak kötüdür.
Geri vereceğim. Oh, okul mahvoldu.
En azından çocuklar şanslı.
Merak etme, eğitim başlayınca okulu onarırlar.
Neden duruyorsun anneciğim? Hadi.
Hadi koşalım. Neden duruyorsun?
Peki ya ben?
Aa!
Aa!
Çabuk, çabuk, çabuk.
Anne, bina sallanırken asansör kullanmak güvenli mi? Söylesene.
Doğru, yapmamalıyız. Hadi merdivenleri kullanalım.
Sıradaki ne? Bir fikrim var.
Hadi o zaman hadi.
Folyoyla onları şaşırtacağız ve işaretleri içimizden geçmeyecek. Getir kafanı hadi.
Oh, yine mi? Herkesin anne babası böyle mi ya?
Hadi hadi her şey yoluna girecek. %100 işe yarayacak.
Anne bu işe yaramayacak. Baksana.
<laughs> Onlar kim? Ne kadar komikler. <laughs>
Bu biziz işte. Gördün mü?
Bu benim erkek olduğum alternatif bir evren mi?
Anne hayır. Bu Arina Dance Stories YouTube kanalı ve aynı siren kafalarıyla tanışmışlar. Babası da aynı senin gibi düşünmüş. Anladın mı şimdi anneciğim? Anladın mı?
Aferin.
Evet ama işe yaramamış.
Parece que los gorros no funcionan. Ay.
Başka bir fikrim var.
Onu kör edeceğiz.
<laughs> Ah evet.
Bu da işe yaramayacak. Neden olmasın? Bak.
Bueno, aquí tengo el altavoz y también la fuente de luz bastante potente, mira.
İyi iş çıkarmışlar, aferin.
¡Bien! ¡Ah!
İyi iş çıkardınız çocuklar.
İzle izle.
Ah.
Aman tanrım. Evet, henüz onlardan nasıl kurtulacağımızı bilmiyoruz.
Ama onların sonu nasıl oldu?
Bilmiyorum, henüz bir sonları yok.
Muhtemelen kalp krizi geçirdiler. İşte bahçemizi gerçekten mahvettiler. Onlarla tek başımıza baş edemeyiz. Onlar devler ve biz onların karıncalarıyız.
Doğru.
Doğru olan ne? Karınca olduğumuz mu?
Hayır, onlarla yalnız baş edemeyiz.
Peki.
Onlar kadar büyük bir şeye ihtiyacımız var.
Ne dahi yani? Ama nasıl?
Beni takip et.
Arina'nın videosunda bebeğin televizyondan nasıl çıktığını gördüm. Arina'nın izlediği videoyu bulacağım. Belki oyuncak bebek buraya gelir. Muhtemelen bu. <gasps> Ne tuhaf. <gasps> Kaç anne kaç.
Ne oyuncak bebek ama. İnanamıyorum. Ah! Siren kafasını yenmemiz gerektiğini nasıl anlayacak? Ondan ne istediğimizi anlamayacak. Arkadaşlar, desteğinize ihtiyaç var. Bana cesaret vermek için kırmızı abone ol düğmesine basın. Pekala, gidiyorum. Hayır, korkuyorum. Videoyu beğenin. Yakala onu.
Anne yakala onu ne demek? O bir köpek mi?
Nasıl?
Dur, izle ve öğren. Bebek, siren kafası elbisenin çirkin olduğunu söyledi ve saçların darmadağınıkmış. Senin için böyle diyor.
Çocuklar, bebeğin siren kafasını yenebileceğini düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız yorum yazın. Bir sonraki videoda size bu dövüşü göstereceğiz. Bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Muhakkak kanalımıza abone olun.
Alo? Konuşsanız ya. Konuşmayacaksan bir daha arama. Eğer sessiz kalacaksan... Bu ne tür bir şaka? Kapanmıyor. Ah!
Çocuklar ne düşünüyorsunuz? Gerçekten arayan bebek miydi yoksa biri şaka mı yapıyor? Desteğinize ihtiyacım var. Beğenileriniz benim için önemli. Yalnız olmadığımı bileceğim. Ne yapmam gerektiğini yorumlara yazın. Eğer oyuncak bebekse neden beni aradı? Ya benimle oynamak isterse? Oyunlarından korkuyorum. <gasps> Yine telefon çalıyor. Vay Yegor, Süperstar kanalından Yegor. Alo?
Selena, buna inanamayacaksın. Squid Game bebeği az önce beni aradı. Benimle oynamak istiyor.
Oynamak mı?
Evet ama ne oynayacağım? Eğer oynamazsam lazeriyle patlatabilir.
Ne? Yegor beni de aradı ama cevap vermedim.
Ne yaptın? Nasıl cevap vermedin? Sana gelecek.
Ne? Yegor kontrol ettim, burada değil.
<gasps> Aa! Aa! Selena, Selena, bebekten mi kaçıyorsun? Saklan. Evinizi yok edip seni götürecek.
Yegor, korkuyorum.
Selena, korkma. Seçenek yok. Oynamamız gerek. Cesaretini topla, onunla konuş.
Evet, söylemesi kolay. Ah, gitmeliyim. Ben kaçmalıyım.
Selena, hadi. İyi şanslar.
Ah, annemi aramalıyım daha fazla şansım olması için. Anne eve gel çabuk. Bu bebek oynamak istiyor. Bunu tek başıma yapamam.
Selena, yakındayım. Birazdan orada olacağım.
Çabuk ol.
Selena, evdeyim.
Hadi oynayalım.
Bizi rahat bırakacak mısın?
Meydan okumayı geçerseniz evet.
Ya geçemezsek?
O zaman sonsuza dek ortadan kaybolursunuz.
O zaman başka seçenek yok. Hadi. <gasps> Ne tür bir meydan okuma bu?
Masaya gelin lütfen.
<gasps> Sandalye nereye gitti? Bilmiyorum. Sırada ne var? Aa. Onlarla ne yapacağız?
Göreviniz kalemleri masanın üzerine yaymak, atmak ve yakalamak. Diğer oyuncunun diğerini kurtarma şansı olacak. Herkes her şeyi anladı mı?
Yani bunlar benim, onlar senin. Bende 10, sende 2 var. <gasps> Zaman başlıyor. Hadi başlayalım. Evet. Hadi 4.
Yaşasın.
<gasps> Selena. Aa, yaptın, aferin.
Görevin cetvelin üzerine silgilerden bir kule yapmak.
<gasps>
Cetveli elinle tutamazsın. 60 saniyeniz var. 60 saniye içinde bunu yapmayan ortadan kaybolur. Ancak diğer oyuncu diğerinin silgilerini kulelerine koyarsa onu kurtarabilir.
Tamam, anladım. Cetveli dişlerimize geçirmemiz ve eşit şekilde koyup kule yapmamız gerekiyor. Anladın mı sen de? Yaşasın. Bu kolaydı.
Bu zordu. <laughs>
Gerçekten mi kolaydı?
Selena, tüm bebekleri bir dakika içinde podyuma çıkarman gerek.
Yapabilecek misin?
Hayır.
<laughs> Peki tamam.
<laughs>
Dikkatli ol, acele etme. Yavaş olman daha iyi. Tamam mı? Bekle. Acele etme. Acele etme. Ah! Ah! Selena! Ne? Ne? Süre doldu mu? Bekle. Neden bunu yapamadı? Ah, bakın ne oldu. Aman tanrım, burada ama er ya da geç düşecek. Ne kadar zamanım var? Çok da değil. Ah, elimde yeterince yok. Düşme sakın. Zaman, zaman, zaman. Evet. Ah, Selena, aman tanrım. Çok endişelendim. Bebekleri podyuma çıkarmak çok zordu. Ama oldu.
Tebrikler, son turdasın.
Yaşasın! Ah, bununla ne yapacağız?
Her iki yarışmacı da topu masanın üzerinde zıplatmalı ve kupada yakalamalı.
Evet ama diğerini nasıl kurtaracağım? Söylemedin bunu.
Bu son tur. Kimse birbirini kurtaramaz.
Hey, ne demek kurtaramaz? Ortadan kaybolamam. Ben de ortadan kaybolamam.
Biliyorum.
Tamam Selena, merak etme, bunu yapabiliriz. Kaç bardağın var? 5. Ve bende 1, 2, 3, 6 bardak var. <gasps> Ama 60 saniye var değil mi? Hadi, hadi. Ah, bunu yapabilirim. Hadi, bu zor. Anne, hadi.
Yaşasın.
Yaşasın! Bebek gördün mü? Ha? Ha? Hayal mi gördük?
Anne, ne demek istiyorsun? İyi misin?
Ah, anlamıyorum. Gidip uzanayım ben. Başım ağrıyor.
Anne, ne demek istiyorsun? Anlamadım. Böyle bir şeyi nasıl hayal görebiliriz ki? Zorlukları aştık. Yegor, oyuncak bebekten kurtulduk. Zorlukları aştık.
Anlaşılan oyuncak bebek benim evimde.
Çabuk Yegor Süperstar kanalına gidin. Desteğinize ihtiyacı var lütfen. Hemen abone olun.